Haydi oğlum. <laughs> Oğlum kendimizi yakacağız lan. Beş, beş kutu kibritten bu kadar alev mi çıktı lan?
Abo. Mangal yapsaydık iyi olurdu. Et çabuk pişerdi.
Tabii lan. Lan saçım yanacak da zaten.
Senin mi benim mi?
Böyle puf etti.
Aslında kayanın üstünü mü yaksaydık ne istedik? Vay.
Evet.
Getirelim mi hesabı?
Beş kutu kibrit. Oo.
Ne ettin lan? Ateşi söndürdün lan. Lan. Kaldır şunu. Çık evimden lan kör. Çık. Hem evimi beğenmiyor hem de gelmiş laf atıyor. Dengesiz. Ağzını burnunu kıracağım onun üstüne. Lan ne ettin lan? Ortalığı dağıttın. Seni yaktın zaten.
Oğlum diz şunu düzgün diz ya.
Sen yaktın zaten hani çok çok.